Evet. Bugün Minecraft oynuyoruz. İlk bir karakterimizi değiştirelim. Neler var bakalım karakterlerde. Güzel bir karakter bulalım ilk, sonra yapı yapacağız. Lütfen oyna başlatın. Tamam, boş verelim. Bu karakterle de oynarız. Hata kodu oluştu. Şimdi girelim. Yaratıcı. Normal. Gelişmiş. Düz dünya. Harita yapacağım. Çünkü haritaya bakacağım. Bir dakika. Devam edelim. Hileler çık. Neyse göstereyim yani. Gizli gibi olmasın. Her zaman gündüz. Envanteri koru. Yaratıcı değil mi? Bakalım yine yaratıcı mı? Evet. O zaman o ne yapalım ismi? V yok ya. Abonelerim. Abonelerim yapalım. Abonelerim min abone, abone, abonelerimin abonelerim yok. Böyle dünyası. Dünyası. Evet, sizin dünyanız. Sizle video çekeceğim burada. Yüklenmesini beklemeyin ben size. Evet. İlk şöyle yapacağımız alana gidelim şöyle. Hayvanlar var bu arada. Hayvanları silmedim. Ne olacak ya tatlışlar. O zaman haritamızı oluşturdum. Küçük bir yerdeyiz böyle. Burada bloklar var. Haritanın dışına çıkınca ne oluyor lan? Aa, büyüyor lan. Lan harita büyüyor. Bir dakika şöyle. Oha. Şöyle gitsem orayı büyüteyim dur. Dur abi. Aa, yükleniyor. Ben gittikçe yükleniyor. Beni bekler döner. Buraya doğru gidelim. Şöyle dönelim. Şöyle dönelim. Başlayalım. O zaman ilk sizlerle neler yapalım?
Döner. Döner efsanesi dükkanı mı yapsak sizle? Fenerbahçe logosu yapmaya ne dersiniz? Fenerbahçeliler. Bende burada bir kopya var çünkü. <laughs> Yastığım var. Tamam. Fenerbahçe logosu yapacağız. Alalım malzemelerimizi. Malzemelerimiz. Bakayım bir. Beyaz yün. Hmm. Kırmızı. Üç tane şöyle. Lime. Yeşil. Koyu mu? Açık. Açık. Sarı. Sarı oldu. Tamam abi. Tam Fenerbahçe şu an. Aldık. Zaten hep böyle. Devam. Hemen haritamız da burada bu arada bakın. Abi dik mi yapalım yan mı ya? Sıkıntı bu. Oğlum ben dik yapmaktan yanayım da. Bir ben şey yapacağım. Abi haritada şöyle Fenerbahçe logosu çıktığınızı şey yapsanıza. Abi ben şey dik yapmayacağım ya. Yemin ederim tembelliğim yüzünden değil. Tembelliğim olsa söylerim. Bilirsiniz. Dur haritaya da bakalım. Siyah oluştu mu lan? Yok. Boş ver yapıyorum ben. Bu oyun seni bekler döner. Oğlum müziği şeyde kaldı. O bu oyun seni bekler döner. Aklımda kaldı. Nasıl? Ben daireyi nasıl yapacağım? Ben o Minecraft'tayım. Her şey kare. Ben nasıl yuvarlak yapayım burada? Yaparım da aslında oğlum. Çok küçük bir logo olur. Daha yazı falan ya. Oğlum ya. Fenerbahçe logosu. Bu oyun seni bekler döner. Abi karavan mı yapsam ya? Ya karavan mı yapsam ya? Aa, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Dik bir kılıç yapsam nasıl? Abi muhteşem olur ya. Muhteşem olur, ben yapacağım abi. Yeşil yok. E, sarı da yok. E, kırmızı da yok. Ama beyaz var. Bu üç renk bu kılıcı anlıyor işte. Ama sadece üçü değil yani. Yani. Başka yünleri de var. Tabii diğer mavileri de alacağım. Hı.
Başlayalım. İlk şey yapıyor. Şöyle bir dakika bakalım. İlk koyu maviyle bir şey çizmiş. Tamam, şöyle yapmış koyu maviyle. üç tane piksel var. Ay, iki piksel. Ama iyi misin? Şöyle yapmış. Değil mi? Hı, ortaya bundan koymuş. Yok oğlum, ortaya bundan koymuş. Yok oğlum, bir git lan. Bütün deliler de bende var abi ya. Şöyle yapalım biz. Emal iyi misin? Hı, oldu. Şimdi oğlum ben kahverengiyi almamışım lan. Oğlum otomatik kapıyla savaşa mı gidiyor? Hatırlayanlar hatırlar yani. Oğlum otomatik kapıyla savaşa mı gidilir? Oğlum otomatik kapıyla savaşa mı gidilir? Ama ben tabii ki de boş durmayacağım. Kötü görüneceğini bildiğim için. Emal iyi misin? Şaka şaka, o da aklımda kaldı. Bu oyun seni bekler döner. Ha bak, tam altını yaptım ha. Şimdi şöyle yapmış. Oğlum ne olacak, diğer şeyleri de kullanayım ben. Ha, bu kullanmak zorundayım şunu ya. Hiç bak hiç istemem kullanmak ama. Bölümlük maalesef. Siyah, bu siyah mı lan? Siyah, siyah terakota. Gri. Kahverengi terakota. Aynı bunların tonu. Yok ki oğlum, çok uyar bunlar. Uyuyor yani. Açık koyu koyu yapmış. Açık koyu koyu. Sonra açık koyu koyudan sonra açık koyu koyu açık. Açık koyu koyu açık. Çok mu kısa oldu lan? Yok, haritada gözüküyor mu? Oğlum haritada niye gözükmüyor bunların hiçbiri ya? Hayal etmiştim bunların görünmesini böyle çok güzel. Bir tane daha yapayım, dur ya, çok kısa oldu. Yok da çok mu? Uzun mu oldu, kısa mı?
İyi ya. İçime sinmedi ya. Şöyle. Bu da kısa oldu. Siktir et. Tamam, koyu mavi, koyu mavi. Yok ya, koyu tam değil o. Koyu koyu işte garip renk. Bak nasıldı? Koyu koyu o renk, tamam. Koyu koyu bu garip bir renk. Cam göbeği. Tamam. Cam göbeği. Buradan niye girdin sanmayın, buradan daha yakın görünüyor. Şöyle işte şöyle bir şey, cam göbeği daha. Şöyle bir cam göbeği var. Koyu. Bir koyular şöyle gelmiş. Piksellerine göre yapıyorum, haberiniz olsun. Sonra açık şöyle. Açık. Açık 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 açık. Kaç tane açık? bir, iki, üç, dört, beş, sekiz tane açık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oluyor lan. Harbiden oluyor ne? Döner döner. Şöyle. Ama daha bunun kaplamasını da yapacağız siyahına yani. Oğlum bu garip durdu lan. Şu alt kocaman gibi göründü ama şimdi üstü de öyle olacak yani. Endişelenmeyin. bir, iki, üç, dört, tamam. Nasıldı lan? Oğlum unutuyorum. Aslında öyle demiş. Ama garip lan bu bu. Emel. İyi misin? Tamam öyle onun altına. Oğlum unutup duruyorum, bu ne ya? Tamam tamam. Öyle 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 öyle. Neydi lan?
Hmm, sırayla bakıyorum piksellere. Ben bir geri zekalı, şaka şaka. Tutman! Yapma. Oyun. Çim bloğu da alacağım. Neden? Kaplumbağa neden? Nedenini söylüyorum. Neden? Kaplumbağa deden. <laughs> Yum yum yum. Yum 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 yum. Abi, abi ben Suri nasıl yapmış o onu? Oğlum bunun çaprazının burası yok ki la. He alt var hmm, çapraz ha. Hı. Bir üstüne yapılı. Hmm. Açık. Hmm, çok biliyorum ben her şeyi. Çapraz iki üst. Çapraz iki üst. Bir yan çapraz alt. Bir yan çapraz alt. Çapraz alt bu renk. Hmm. Bak bu, bu değil ya. Bu mu? Oha yaptım lan. Ama şunlar pek uymadı bak. Bu, bu, bu olması lazım mesela. Bu da bu. Bu da bu olması lazım. Aa. He işte bu ya. Şimdi geldik uca. Yine uç. Hatta bir siyah kaplaması ne yapalım ya? Bir güzel. Benim gözümü bozuyor yani siyah kaplama olmadan. Seni şimdi yapmayacağım. Ya ya da full yap. Kırarız yani, elimiz var. İki tane oldu fark etti. Oğlum otomatik kapıyla savaşa mı girilir?
Heh, gözüm yerine geldi ya. Allah, gözüm yerine geldi. Şöyle aa, biraz yamuk mu olmuş la şura? Şurayı kır abi. Acil burayı kır. Kır. Doldur. Hmm. Emal.
İyi misin? İyi misin bir?
iki, üç. En şeyden bir, iki. Yamuk olmuş lan. Ya oğlum ben böyle işi... Şurayı full yapmam için ben ya. Koreliler gibi konuştum. Ne nasıl yapacağım? E vallahi nasıl yapacağımı bilmiyorum. Oğlum otomatik kapıyla savaşa mı gidilir? Aynı. Ben neresini değiştireceğim? Ya değilse? Ya yamuk değilse? Ama yamuk. Az. Belli oluyor. Ha şöyle yok, şurayı kır. Bak orası olmadan önce her şey çok iyiydi. Kır burayı bir. Şimdi bakacağım yüksekten. He şimdi ya. Ora yüzünden iki saattir yanlış sanıyorum. Aynı olduğu çok belli oluyordu çünkü. Çünkü aynı olduğu çok belli oluyor. Tamam. Ema, iyi mi? Bir, iki, üç. Tamam. Bir, iki, üç. Bam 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 bam. Ona lan. Kılıcı da bakalım diye almadık lan sadece, git. Git. Küçük olması daha kötü ya. Geber lan. Geber. Sen de bir daha görmeyeyim seni yanımda. Yoksa sonun arkadaşın gibi olur. bir, iki, üç. Dördüncü de mi şey bu? üç. üçte direkt yukarı çıkıyor. bir, üç. Ama üçü neresinde? Buradan çıkıyor.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakalım aklımdan tuttum sekizi. Şaka şaka biliyordum. Düz çizgi çekmiş. Evet. Yine bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ucunda. Ucu da kolay la ucu. Ben niye baktım ucunu ki? Bakmam lazımdı. Şu an mı? Çapraz sekiz, Devam edeceğiz. Şimdi içini dolduracağım full. Video biraz uzun oldu arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Düşündük, ettik, yaptık falan. Gerçekten çok özür diliyorum. Aşırı uzun oldu video. Şu an yirminci dakikadayız. Sağdan görebilirsiniz, sağ taraftan. Oğlum otomatik. Lan içinde domuz kaldı lan. Oğlum içeri girme girme. İçine girme. Domuz bak seni şimdi öldürürüm. Kanın akar bu kılıcı ha. Yaptıktan sonra hemen kaplamayı yapıp tık tık kapatacağız. Evet. Hemen şu turkuazları alayım. Turkuaz gibi bir şey yapalım. Nerede? Heh. Hemen kaplama kaplama kaplama. Haritadan bakacağız. Olmuş mu haritada da? Oluşmuş mu bir şey? Yapayım.
Bak git lan oğlum, bak bu şey beni sinirimi bozuyor. Selime. Selime. Aha, yakaladım seni Pikachu. Olmamış, olmamış, olmamış. Dolduralım hemen buralarda. Şunu mu doldursam? Hadi. Oha, çok iyi oldu lan. Çok aşırı iyi oldu. Aşırı çok iyi oldu abi. Hemen ortaya giriyorum. Buradan çekiliyorum. Bu ne oğlum? Oğlum sadece... Lan bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? Bak benim yaptığım... Benim yaptığıma bakın. Haritada çıkana bakın. Ben böyle oyun oynuyorum. Oğlum üç saattir harita için haritayı bunun için yaptım. Ama çok güzel oldu ha. Sonraki hemen kameramı açıyorum. Kamera kamera lan. He. Yanlış bir şey oldu. Çok özür dilerim. Kamera. Evet. Evet. Bugün de sona erdi. Abone olun. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Elin aboneye gitmiyor gibi duruyor.